Sevgili seyirciler, dün haberin kaynağını da verelim. Maraton.com'da biliyorsunuz internet sitesinde bir haber çıkmıştı. Sonrasında Galatasaray yalanladı. Sayın Ünal Aysal'ın, Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın Fatih Hoca hakkında Fatih Hoca için ücret için gitti, para için ayrıldı şeklinde bir haber vardı. Sonrasında Galatasaray yalanladı. Bugün sabah kalktığımızda bütün internet siteleri ve bazı gazetelerde Fatih Hoca'nın çok uzaklardan çok büyük rakamlarda teklifler aldığını ve bunu reddettiğini iddia ettiler. Bununla ilgili bir bantımız var. Arkadaşlarımız hazırladı. Bunu bir izleyelim, sonrasında tartışmaya açalım.
Fatih Terim Galatasaray'ın gündeminden düşmüyor. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ın söylediği iddia edilen bu sözler gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre Aysal Terim için milli takıma giderek parayı tercih etti demişti. Ancak Galatasaray Başkanı resmi internet sitesinde bu haberi yalanladı. Açıklamada bu haberin gündem değiştirmek amaçlı olduğu yazıldı. Sonrasında da bir başka çarpıcı haber gündeme geldi. Haberde Terim'in Katar takımı El Rayyan'dan gelen yıllık 9 milyon euroluk teklifi milli takım için kabul etmediği belirtildi. Yani Fatih Terim 3 seneliği toplam 27 milyon euro olan bu sözleşmeyi milli takıma sözü olduğu için geri çevirmiş.
Evet, 3 yıl için 27 milyon euroyu geri çevirdiğini belirtiyor Fatih Hoca. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal anında jet bir yalanlama öğleden sonra dün. Bunu da belirtelim. İlginç bir haber olarak dikkatimizi çekti Sinan Hocam.
Ne diyeceğiz?
El Rayyan.
Hangisini söyleyeceğiz?
El
Yani nereden
Hayır,
Rayyan'da teklif var mıdır?
başlarsınız?
Ünal Aysal'ın söylediğini mi? Bunu mu?
Şöyle belirteyim. Maraton.com.tr'de çıkmıştı bu haber.
Doğru, tamam, evet.
İmzasızdı. Arkadaşlar sonrasında bilmiyorum hani bu haberle ilgili olarak nasıl bir
Evet.
uyarlama yaptılar ama neler düşündüler, neler yaptılar ama sonrasında Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Ünal Aysal, hayır ben böyle bir şey demedim. Ben bunu yalanlıyorum dedi ve Galatasaray'ın resmi sitesinden yalanlandı.
Bitti, yalanlamışsın.
İki, sonrasında bugün Fatih Hoca'nın 27 milyon euroluk teklifi geri çevirdiğini 3 yıl için.
Kim yazdı?
Bazı gazetelerde.
Bugün gazeteler.
Ya servis edilmiş bu haber belli.
Efendim?
Bu haber servis edilmiş.
Sabah gazetesinde yanılmıyorsam.
Bizim gazetede olabilir ama Fatih Terim.
Susma hakkımı kullanıyorum.
Ben susma hakkımı kullanmıyorum. Bunun hani böyle casusluk oyunları vardır, bilir misin?
Ben susma hakkımı kullanıyorum.
Özellikle Soğuk Savaş dönemlerinde veya Soğuk Savaş'ın son yıllarında Orta Avrupa'da demir perde ülkeleriyle batılı ülkeler arasında böyle casus savaşları olurdu. Şimdi bu şey savaşı.
James Bond filmi.
Köşe kapma, karizmayı kurtarma veya karizmayı harap etme savaşları. Ayrıca de bir insanın, ben olsam yılda 9 milyon euro, 3 çarpı 9 27 milyon euro Katar'a giderdim. Bu ayıp bir şey değil bak Türkiye'de şimdi ne dedik Fatih Terim'e? Bundan sonra Fatih Terim'i ince ince farklı yöntemlerle vur kaç yöntemleriyle hırpalayacaklar. Fatih Terim de her hırpalama yöntemine karşı kozunu oynayacak. Şimdi bunlar kime zarar veriyor? Ben onu bunu bilmem. 27 vermiş, Katar vermiş, o parayı tepmiş, parayı tepmemiş.
Ya var mıdır El Rayyan'dan bir teklif?
Beyler olan Galatasaray oluyor, farkında değilsiniz. Bir laf vardır. Filler tepişir, çimler ezilir.
Çimenler ezilir.
Çimen çok geniş bir arazi. Bırakın bu işleri Ünal Bey, bırakın bu işleri Fatih Bey. Sizin tuzunuz kuru, maddi ve manevi. Biriniz 70 yaşında, biriniz 60 yaşında. Birinizin var 1 milyar dolar Allah arttırsın serveti, birinizin var 30 milyon euro serveti Allah arttırsın. Ama çıkıp sakın bundan sonra vatan, millet, Sakarya, Galatasaray, toprağım, milli davam, burası benim yuvam filan demeyin.
Milli dava.
Herkes bir şekilde kendi yolunda. Bunu da Türkiye'de herkes söylemez. Türkiye'de bazı yalak gazeteciler şu anda, yalak gazeteciler. Satılmış demeyeceğim, ağır bir laf. Şirin gözüken şahsiyetsiz gazeteciler. Kimisi o başkana, kimisi o hocaya şirin gözükmek için manipülasyonlara başladılar. Yıllardır da böyle gelmiştir. Anlatabiliyor muyum? Anladın mı Ertemciğim?
Evet evet.
Sen Rasim, anladın mı?
Çok iyi anladım.
Ha.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu haberi açık konuşalım. Biz gazeteciliği bilmeyenler, gazete medya dünyası dışarıda bizi izleyenlere bu haberi Fatih Terim kaynakları sızdırmıştır. Fatih Terim'den gelince de bizim gazetede olabilir. Sabah gazetesi, başka gazetelerle basar. İyi, iyi kaynaktır, önemli kaynaktır. Tıpkı bana Fatih Terim kaynağından gelen işte Ünal Aysal yalan söylüyor bilgisi gibi. Onun da yalan olduğu ortaya çıktı. Şimdi Sinan Engin gibi hiç genelde kimselere muhalefet ettiği bilinmeyen, muhalefet etmeyen, yani muhalefet eder de kafaya takmaz. Yanlışı söyler. Genelde olumlu tarafından bakar. Hadi Ahmet Çakar giderci Ahmet diye tanınır. Ama Sinan Engin ne diyor? Ben herkes yeniden dinlesin. Yorum yapmak istemiyorum. 3 yıl bunların Japon asıllı Brezilyalısı Tabata'nın oynadığı El Rayyan takımından 9 milyon euro çarpı 3 27 milyon euro teklif. Şimdi bu teklif Uydurma bir tekliftir demeye getiriyor Sinan Engin ama nezaketinden söylemiyor. Ben söyleyeyim mahallenin delisi olarak. Bu uydurma bir haberdir. Şişirme bir haberdir. Dolayısıyla bunlar yapılır. Fatih Hocama da ben buna seslenmek istiyorum. Hocam gerek yok. Vallahi gerek. Yani ki maçınıza çıkın. Yürüyün. Halen bu ülkenin bir numaralı teknik adamısınız. Tartışmasız. Oynatın şu takımı. Gönderin 2016'ya. Hocam bunlar ne ya? 27 milyon euro bir kere bir. Para için gitmenin ayıp olduğu dönem bitti. Artık bu çağ dışı zihniyeti kapatalım. 9 milyon euro yıllık çarpı 3 geldi mi? Gitmen Türkiye'nin yararınadır hocam. 27 milyon euro ne yapacaksın? Kefenin cebi yok. O para Türkiye'ye gelecek. Türkiye'de harcayacaksın. Bodrum'dan bir yer alacaksın. Yalı alacaksın. Bilmem ne alacaksın. Türkiye'ye katkı sağlayacak. Yanlış değil. Bu para düşmanlığını, bu piyasa düşmanlığını bırakalım.
Rasim belki Rasim ama illa paradan değil ama yani şöyle o zaman Galatasaray, hayır bundan birkaç
Bu ne ya? Fatih Hoca Ünal Aysal onu dememişti. Ünal Aysal şunu söyleyeyim. O Ünal Aysal felsefesine aykırı o. Para için gitti lafını Ünal Aysal söylerse kendine ihanet etmiştir.
şunu söyleyebilir miyim?
Etmişse de ayıp etmiştir.
Parayla ilgisi olmadığını düşünüyorum ben. Parayla değil, Galatasaray'da devam ediyor.
Milli davam için gittim.
Hayır, Galatasaray'da devam ediyor ve Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra biliyorsun bu artık hani İtalyan basınında da çıktı.
Evet.
İtalya'dan bazı haberler geldi. İşte Milan Fatih Hoca'yı tekrar çağırabilir. Milan'la görüşmeler olabilir şeklinde bazı haberler vardı.
Gerçekçi mi sence? Gerçekçi mi?
Ben bilmiyorum. Sadece iddialar gündemdeydi. İşte İtalya'da La Gazzetta dello Sport yazdı. Bazı haber portalları yazdı. Burada yine aynı şekilde.
Şimdi Ertem'ciğim arada bizim biliyorsun genelde 500-600 kişinin okuduğu medya siteleri var.
Şimdi hani
İsim vermeyeyim. Arada düşük profilli gazeteciler oraya haber yaptırır. Bilmem ne sabaha mı geçiyor, bilmem ne hürriyete mi geçiyor. <laughs> Adam sefil süfela bir tiptir. Yok edilmez bu laflar. Tamam mı? Arada böyle laflar yapılır. Mesela bitmiş gazeteciler yapar. Mesela eski bir anchorman vardı. Zamanında büyüktü. Sonra baktım sağa sola haber yaptırdı. Ya olur bunlar, anladın mı? Bunlar çöküş psikolojisidir. Gerek yok. Fatih Terim'sin sen zaten. Hocanın dediği gibi en az 50 milyon euro servetin var. Hak etmişindir. Bu servet düşmanlığı, para düşmanlığı uydurmadır. Bak Ümit Özat yorum yapmamak için kaçıyor. Niye? Bak ben Sinan Engin'in yorumunu altını çiziyorum. Hadi Ümit Özat ne diyor Fatih Terim işte Ümit Özat bana kafayı taktı diyor.
Ha şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Ama ne diyor Sinan Engin?
Ne diyeyim abicim?
Sinan Engin dediği ne?
Ha ne diyeyim?
Bir dakika, ben nereye kaçıyorum ya?
Yorum yapmıyorum diyor.
Ha dinle. Hayır
Ben anlamadım
Yorum
hayır.
ya.
yapmıyorum.
yani yorum yapmaktan kaçıyor diyor.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Uydurma.
Ha yorumlarda kaçmıyor diyorum.
Bir dakika, sen moderatör değil misin burada?
Bak hayır hayır.
Moderatörüm bekliyorum.
Sen bana soru sordun mu yorumla
Ay bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sorma.
diye?
Ümit'ciğim.
Ertemciğim.
Yok ya makara yap.
Hayır ben bir şey söyleyeceğim.
Dur Sinan abi bir dinleyelim.
Reklama.
Tam 57, tam 57 oldu.
Hayır reklama gireceğiz gerçi. 2 dakikamız var da ha.
Tam 57 oldu.
Bir dakika ama 30 saniye ben konuşayım, 30 saniye Ümit konuşsun. Ben söylemek istemiyorum. Neden söylemek istemiyorum? Bilmediğim bir konu. Teklif gelmişse hayırlı olsun.
Ya uydurma diyorsun.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Kesin.
Gelmişse teklif hayırlı olsun.
Gelmediyse de milli takımımız hayırlı olsun. Gerek yok. Ben ne yorum yapayım abi insanların alacağı parayla helal hoş olsun.
El Rayyan.
Bana gelse Katar'dan öyle bir teklif yorumculuğa giderim mesela.
<laughs>
Katar televizyonuna.
Evet.
Giderim Katar televizyonuna.
Seni bir yere göndermeyiz.
Osman Gökçek'ten şey yaparız. Affımızı isteriz.
Helalleşiriz diyorsun.
Deriz ki
Helalleşiriz.
9 milyon euro var.
helallik isteriz. Ben ne yaparım biliyor musun? Bak Osman Gökçek beni böyle ambalaja koyar. Fiyonklar. Haydi hocam güle güle der böyle paraya.
O zaman reklama gidelim. Katar'a değil reklama gidelim. Reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Çok önemli haberler sizleri bekliyor. Evet. Gündemdeki konulardan birisi ne haberi?
Haber geldi şimdi. Mısır TV'ye gidiyorum.
Mısır TV'ye.
Evet, Mısır TV daha iyiymiş. Spor programları Katar değildi. Mısır. Bekliyorum Mısır televizyonundan şimdi. Teklifler açayım Mısır'dan. Para çok abi oralarda.
Evet.
Suudi Arabistan TV'de olabilir. Zaten hacca gideceğim 2-3 sene sonra falan biraz.
İnşallah, inşallah. Kaptan, senin bu konudaki yorumunu rica edeceğim.
Hangi konuda güzel kardeşim?
Fatih Hoca'ya Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen teklif ve Sayın Ünal Aysal'ın yalanladığı haberle ilgili olarak.
Tabii kendi ağzından çıkmayan bir şey için yalanlaması normal ama üstüne ya belli ki sade başkanla hoca arasında değil, başkan ve hocanın yancıları arasında da bir savaş var. Yani yalan veyahut da doğru. Bir taraftan bir haber çıktığı zaman hemen öbür taraftan kontra bir haber geliyor. Şimdi ben şeye takılıyorum. Hocanın bir röportajı var, hatırlıyor musunuz? Bana Galatasaray'a gel dediler, geldim, git dediler, gittim. Böyle bir şey dedi mi?
Evet.
Evet.
Ya Adnan Polat çağırdı, niye gelmedin?
Gel dediler geldim. Kal dediler kaldım.
Ya Adnan Polat çağırdı, niye gelmedin?
O zaman
Ne zaman?
Ünal Aysal'dan önce.
Ünal Aysal Başkanları.
Teklif etmedim Adnan Polat, bilmiyorum.
Etti.
Etmedi. Niye gelmedi? Ha, o dönem belki mali durum iyi değildi. Belki takım iyi değildi. O zaman Galatasaraylıyım, büyük Galatasaraylıyım, büyük Fenerbahçeliyim demeyeceksin. Büyük Beşiktaşlıyım demeyeceksin. Ben profesyonelim diyeceksin. Şartları düşünmek zorundayım diyeceksin. Çünkü büyük Galatasaraylık, büyük Fenerbahçelilik, büyük Beşiktaşlılık ya da büyük X takımlar, hangi takımı tutuyorsan tut, her zor şart altında o görevlere talip olmaktır.
ya palavra bunlar, profesyonel hayatta var mı bunlar ya?
Talip oluyorsan profesyonel değilsin. Profesyonelsen büyük Galatasaraylı, büyük Fenerbahçeli, büyük Beşiktaşlı değilsin. Onun için halkı, insanları bu tür şeylerle çok fazla kandırmaya gerek yok. Belli, kendi aralarında bir savaş var. Hala bu savaş devam ediyor ama hocanın dediği gibi buradan en büyük zararı Galatasaray görüyor. Ama bütün bunlardan sonra da hocanın bir defa şu imzayı atması, <clears throat> yani şu imzayı bu zamanda atması bütün inandırıcılığını çoğu insanın gönlünde kaybetti. Bu çok net. İmza yoksa hoca biraz önce bir şey söyledi. Biz hocanın milli takım hocası olmasında, attığı imza süresinde hiçbir derdim yok. Kendi adıma. Hak ediyor, ayrı bir şey. Ama yani günler torbaya girmiş gibi takım ısınmaya çıkacakken senin imza atman, yani hala, yani ben hep Bazı şeyleri şey yapıyorum. Dün söyledim, bunlar da dedim fragman. Onun için daha bakalım oradaki yapılanma Türk futbolunun selametine olacak mı? Federasyonun durumu ne olacak? Yani bu işin sonunu pek hayır görmüyorum ama umarım hayırlı olur.
Evet. Geçelim Fenerbahçe'ye sevgili seyirciler. Fenerbahçe'de de teknik direktör Ersun Yanal'ın geçtiğimiz hafta bir açıklaması vardı. Sarı lacivertlerde biliyorsunuz bir anjiyo geçirdi. Tekrar tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Ersun Hoca'ya. Sezon başından beri çok başarılı bir grafik çiziyor ve Sayın Aziz Yıldırım'la ilgili olarak Ersun Hoca'nın bir açıklaması var. Baba gibi şeklinde bir ekrana getirelim. Bakalım neler söylemiş Ersun Hoca, Ersun Yanal. Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Sarı lacivertlerde biliyorsunuz şu anda ligde lider durumdalar 28 puanla. Çok başarılı bir grafik çiziyorlar. Aziz Yıldırım bana derbi değil senin sağlığın önemli dedi. Bunu Galatasaray derbisinden önce yaptığı açıklama. Kalbimle ilgili operasyonu derbi sonrasında bırakmak istedim ama başkan beni ikna etti. Hemen randevu aldı. Operasyon biter bitmez soluğu benim yanımda aldı. Başkan adeta bir baba gibiydi. Neden Fenerbahçe ailesinin lideri olduğunu gösterdi diyor sevgili hocama sormak istiyorum ahmet Çakar. Ersun Hoca'nın.
Yani çok güzel bir şey bu tabii. Ben burada yani Ersun Yanal'ın bunda demesi güzel. Aziz Yıldırım'ın buna da çabuk git kalbini yaptır, baktır, stent taktır demesi güzel. İnsan sağlığı. Şimdi bak bu esasda var ya bak. Aziz Yıldırım'ın yaptığı doğru. Ersun Yanal'ın söylediği doğru. Bizim de burada söylediğimiz şey biliyor musun yani hani totoloji. Totolojinin ne olduğunu bilir misin?
Hayır hocam.
Hı?
Bilmem. Ne demek hocam?
Yani aslında bu güzel bir şey. Bak biz de şunu diyoruz ya bak ne kadar güzel. Tabii aksi düşünülemezdi zaten. Yani ne diye bilinir bunun üzerine?
Bu arada Rasim'e bir soru var. Sorabilir miyim?
Evet.
Zor.
Diyorlar ki Rasim'e 27 milyon verseler CHP'nin propagandasını yapar mı diyorlar. <laughs>
Ben de sana şöyle söyleyeyim. Çok güzel soru. Ha, çok güzel soru.
Hayır, soru hayır.
Bana şu an kazancığımın...
Ya seninki bu propaganda.
Hayır hayır hayır. Gerçek bir şey söylüyorum. Yani vesile oldu, açıklayayım. Osman Gökçek de biliyor. Bana şu an kazandığımın en az 7-8 katı.
Evet.
O da biliyor. En az 7 katı alenen teklif edildi. Bak total.
Ama o zaman buna göre o zaman Fatih Hoca haklı.
Hayır ama siyasi dava ayrıdır.
Bu söylediğine göre. Doğru.
Ben Recep Tayyip Erdoğan dururken affedersin başkalarını desteklemem. Açık söyleyeyim. Siyasi ama şu vardır, futbolcu olsam her takımda oynarım.
Doğrusu bu.
Her takımda oynarım.
Doğrusu bu.
Ha, Beyaz TV'ye Osman Gökçek'e çok bağlıyım ama burada kazancımın 5 katını verse başka bir kanal aynı şeyleri söylemek kaydıyla, aynı çizgileri söylemek kaydıyla giderim.
Bravo. Gider misin?
Aynı şeyleri söylemek. Ama bize geleceksin şurada bilmem ne hadi Allah derim. Ama burayla öyle bir gönül bağım var ki öyle bir teklifiyle gelsin de istemem.
Çok, çok özdeşleştik. Ama Ertem biliyor. Onun için bana neler neler geldi. Hem de hiç beklemediğin yerden, hatta inanılmaz teklifler yapanlar sonra ben nanayı çekince şimdi bakıyorum kara propaganda yapıyorlar. Neyse onları tarih yazacak.
Beyler, beyler yaptığımız doğru değil. Bunlar hoş konuşmalardı. Şu konuyu kapatın.
Ya hayır hayır öneride o zaman Ümit'i eleştireceksin o zaman sen.
Ben ne dedim şimdi ya?
Soruyu ben de gerçekten
Sen
Abi şu konuyu nereden nereye
soruyorum.
sorduğunu uzatma.
getirdik ya?
Hayır Ümit haklı. Ümit de güzel bir soru sordu. Ben kızmıyorum ama hocam
Dur şunu abi.
Evet.
Şu siyasi işleri bırakalım.
boş onun şov imkanı bozuldu.
Evet.
Siyasi konular bizim işlerimiz değil arkadaşlar. Futbola dönelim.
Doğru. O zaman Ümit'i kınıyorsun.
Bak.
Ya niye kırayım Ümit'i ya?
Ya o soruyor sordu.
Ya Ümit bana, Ümit de sen kendi aranda.
Bak hem de göz kırpıyor ya.
Bir dakika, bir
Ümit kardeşim benim. Ben Ümit'i kınamam.
Benim için tam fur döndü yemin ederim ya.
dakika, bir dakika. Soruyu sen sormadın mı?
He?
Soruyu sen sormadın.
Sordu Ümit kardeşim benim.
Ya bir elçi bana olmaz.
Güzel, güzel,
Şu kelebeği
Geldi ben de sordum ya
güzel.
ekrandan al da
Güzel soru,
yemin ederim.
Ersun Hoca ile Aziz
güzel soru.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Başkan'a ayıp olmasın Allah aşkına Ahmet.
Bakın ben sana bir şey anlatayım.
Güzel soru.
Aziz Başkan insancıl bir adamdır.
Yücelttim onu, daha ne istiyor?
Ama nedir biliyor musunuz?
Sağ ol.
Sağlık konusu çok farklıdır.
Neyse tekrar gelsin Sinan Hocam.
Sağlık konusu çok farklı bir konudur. Sağlık her şeyden önemli.
Evet.
Allah bütün hastalara sağlık, sıhhat versin.
Amin. Amin.
Benim de şimdi çok önemli bir sıkıntım var. Yani sağlıkla ilgili.
Çok geçmiş olsun, Allah acil şifalar
Ne zaman?
Evet.
versin.
Hayır. Kimin?
Benim kendimin değil hocam.
Ha, kayınvalidenle ilgili.
Annemin he.
Ha.
Yani söylemek istediğim, evet, işleri iyi giderken bu konuşmalar hep olur.
Geçmiş olsun abi.
İşleri iyi. Hep iyi.
Ersun Hoca'nın bu konuşmaları ve Aziz Başkan'ın tavrıyla ilgili olarak.
Başarılıysan tabii yani ya tabii yani hayır, işler kötü giderse kötü olur, işler iyi giderse, ama bu bir insancıl bir durumdur. Yani Aziz Başkan bunu göstermesi normal olarak bir teknik direktörü olmasa bile normal insanlara da gösterir o yapıda, o karakterde de bir insan. Aynı şekilde Ersun Yanal'ın da yapmış olduğu büyük bir özveridir.
ERSUN Yanal ne yaptı?
Yani efendim ERSUN Yanal mesela çıkmayabilir sahaya.
ERSUN Yanal ne yaptı? Yok.
Maçtan sonra
Dediler ki kongrede ne olacak dediler. Kongre hakkında konuşmak istemiyorum dedi.
Anjino ya onun işi değildir.
Diyemedi ki ya beni Aziz Yıldırım getirdi. Onunla giderim, onunla giderim diyemedi.
Ya ayrı.
Ayrı olur mu abi ya?
Şimdi bak o ayrı bir şey. Neyse yani bak bu ben şimdi profesyonel.
Ama niye gitsin profesyonel?
Bu profesyoneldir bakın.
Ne profesyonelliği abi.
Ümit'ciğim o gün de konuştuk onu.
Orada profesyonellik yok.
Hoca bir bitirsin, ben kaptana döneceğim tekrar.
Profesyoneldir o. Ne der biliyor musunuz? Yarın Mehmet Ali Aydınlar geldiği zaman veya kazandığı zaman der ki ERSUN Yanal istifasını sunar. Görür veya görmez. O zaman gerçek. Neyse bu konu farklı. Onun için bu insani bir konu. İşleri iyi gittiği zaman her şey çok daha farklı olur. Bugün bakıyorsun ERSUN Yanal Fenerbahçe'nin basketbol maçlarına gidiyor. Müthiş tezahüratlar var. Lider olmasa bu tezahüratlar olur mu? Takım bu durumda olmasa olmaz. Her şey iyi. İyiysen karşılıklı iyi. Sen iyisen o da iyi, o da iyi. Ama Aziz Başkan'ın bu yönü vardır. Sağlıkla ilgili çok insanlara yardım ettiğini bunu Ümit de biliyor, ben de biliyorum, hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla güzel bir şey. Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
Ümit de söyledi. Ersun Hoca tabii benim de arkadaşımdır ama Ben ne içkisini ne sigarasını ne bir şeyini gördüm. Demek ki stresin çok önemli olduğunu. Yani Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü demek iki damara iki stenti taktırdı. İnşallah sonunda da
Valla bana sanki Aziz Bey taktırttı gibi geliyor.
Ya hocanın
Aziz Yıldırım stresi.
Aziz Bey ne alakası var? Ya Fenerbahçe ne alakası?
<laughs>
Fenerbahçe, bir de Fenerbahçe'nin teknik direktör olmak, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un, bu bir şey söyleyeyim.
vallahi Fenerbahçe'nin teknik direktörü olayım da kalbimin her yerine stent takılsın, o da ayrı bir mesele yani. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon.
Dört büyüklerin böyle baktığın zaman takımların teknik direktör olmak çok önemli şey ama <laughs> ya Yılmaz
Bir Yılmaz Vural olamadı. <laughs> Ya hak etti ama hak etti oldu olamadı.
Allah Ersun Hoca'yı çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Niye Ümit gülüp saygısızlık yapıyor onu anlamadım.
Ya bu çok terbiyesiz bir adam bu Rasim ya.
Ya Yılmaz Vural, ay Yılmaz Vural'la işiniz ya.
Ya
Yemin ederim.
Yılmaz Vural. Ya Yılmaz Vural'a niye Yılmaz
şaka yaptım ya makara.
Yılmaz Hoca bypasslı biliyorsun değil mi?
sen? Yılmaz Vural niye takılsın abi?
Onda bypass oldular.
Yılmaz Vural kaç sene önce bypass oldu abi.
Yılmaz Hoca'yı ben çok severim.
Tabii tabii. Allah var.
Biliyorum bir de üç büyükleri hak etmişti. Haksızlık edildi.
Yılmaz Vural'da bir şans gelecek. O da zamanı gelecek. Ona da bir şans geleceğine inanıyorum.
Beşiktaş bir verebilir gibi geliyor.
Ben sana söyleyeyim bak, Yılmaz Vural da eninde sonunda, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye Beşiktaş?
Beşiktaş hak etmiştir.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Yılmaz Vural Beşiktaş'ı falan da çok hak etmiştir. Ben sana söyleyeyim, bu zamana kadar çalıştıran teknik direktörün çoğunu antrenörlükte de, hocalıkta da, antrenörlükte de, bilgide de, teknik, taktik bilgide, adamlıkta da cepten de çıkarır.
Hak etmiştir, hak etmiştir. Rasim Kara'ya bu şans verildi. Samet bir dakika bu niye gülüyor ya? Ertemciğim.
Bakın Yılmaz Vural da.
Ertemciğim
Ya bir dur Rasim ya.
bu niye gülüyor?
Ya
Bak. Çekin şunu.
Ya Rasim.
Bir kamera çeksin.
Ya Rasim ya bir sus.
Ama niye abi gülme krizine girdi ben onu anlamadım.
Ya gülsün, gülmek zorunda.
Ben Yılmaz Vural'la ilgili bir şey söylüyorum.
Belki gülmek ister.
O sevmeyebilir, hoşlanmayabilir, gülebilir. Beni ben de söylüyorum.
Hayır bir de hoca için söyle gülmüyor.
Yılmaz Vural Beşiktaş'ı da,
Başka bir şey için gülüyor.
Gülsen bir dert, surat atsan bir dert Ertem ya.
milli takımı da bilgi olarak, teknik olarak, adamlık olarak da hak etmiştir. Ama getirilmiyor.
Bence de kesinlikle.
Eninde sonunda inşallah getireceklerdir.
Sinan abi sen spor...
Evet ben
Allah herkes gülüyor ya.
Sinan abi spor direktörü oldun iki defa getirmedin
<laughs> o gülüyor.
Kimi?
Yılmaz Vural'ı.
Yılmaz Vural bir şey söylesene. Yılmaz Vural'ın bir durum olmadı ki. Benim zamanımda hocalar vardı.
Bu Yılmaz Vural'ın derdi ne?
Yılmaz Vural o da sever. Yılmaz Vural iyi insanlar, yapma iyi.
Ben severim, ben severim. Ben.
Rasim, Yılmaz Hoca'ya çok ayıp oluyor ya.
Keşke Yılmaz Vural gibi insanlar.
Vallahi çok ayıp oluyor.
Sen değil mi? Ben Yılmaz Hoca'yı her zaman sevdim. Her zaman
Yılmaz Vural'ı en çok Mustafa Çelik'le Sinan abi seviyor.
Beşiktaş'ı hak ettiğini de söylüyorum. Rasim Kara yapmışsa, Samet Aybaba yapmışsa Yılmaz Vural da Beşiktaş teknik direktörünü hak etmiştir.
Ahmet abi senin bu konuda yorumun var mı?
Manasız bir konuşma ya. Bu içi boş konuşmalar. Bunların
Hocam Yılmaz Vural
Ama
içi yani.
sevmez.
Rasim açıyor konuyu ya.
Yani bunların hiç içi boş, dolu olmayan, manasız, geyiğe yönelik konuşmalar.
Tamam hocam sen sevmezsin tamam abi. Sen konuya dönelim.
Sinan abi de onun dolduruşuna geliyor Rasim'in.
Tekrar konuya dönelim o zaman. Hocam sen biraz önce Sinan abi bir yorum yaptı. Sinan hocam bir yorum yaptı. Dedin ki konuyu kongreye getirdin ve şu ifadeyi kullandın. Keşke kongreden bir gün önce, iki gün önce bir açıklama yapsaydı. Hani başkanla geldim, başkanla bırakırım, sonrasında tekrar gelebilirim gibi benim anladığım.
Bu iş böyledir. Ya benim anlayışım budur. Yani biraz oduncaysa da odunlama verin ama öyleyim.
Estağfurullah, sen kongreden bir gün önce, iki gün önce mesela Aziz Başkan'la geldiğin için bırakır mıydın görevi? Yani başkanların önünü açma açısından.
Ama bu doğru değil ki Ümit ya.
Şimdi oradaki başkan adayının özel bir durumu var.
Orada iki kişi.
Ne gibi hocam?
İki kişinin bu dönemde ortada olması lazım. Biri Aykut Kocaman, biri ERSUN YANAL. Bu olayları yaşayan iki, yani biri olayları yaşayan, biri de futbol direktörlüğü döneminde kendisini görevden alan. Yani futbol direktörlüğü döneminde ERSUN YANAL görevden kim aldı? Kim aldı kardeşim? Mehmet Ali Aydınlar almadı mı?
Evet.
Ve bu insan Fenerbahçe başkan adayıysa,
Tabii o zaman o ayrı bir şey.
yani ve seni buraya Aziz Yıldırım getirdiyse ve sana kongreyle ilgili bir soru soruluyorsa, bana bunu yaşatan bir adamla tekrar çalışacağıma zaten çalışmazsın. Yani burada Mehmet Ali Aydınlar kötülemek adına söylemiyorum.
Bu şöyle bir şey çıkartmaz mı ortaya hocam, Ümit hocam? Ben başkanıma güvenmiyorum. O zaman Aziz Başkan şöyle bir şey anlamaz mı? Bana güvenmiyor, bırakıyor.
Ne demek? Nasıl?
Yani bana güvenmiyor ve bırakıyor. Manasına taşımaz mı?
Ne alakası var?
Yani benim kazanacağıma inanmıyor.
Hayır. Hayır, anlamadın ki ya. Başkanım kazanamazsa demedi ki. Başkanım kongreyi kazanacaktır. Kazanmasa da beraber geldik, beraber gideceğiz. Beni bu göreve getirdi, onunla geldim, onunla gideceğim.
Böyle konuşuyor.
Demeli miydi bunu?
Tabii demeli canım, ne demek yani? Seçim bittikten sonra demenin ne anlamı var?
Peki Ümit Davala Fatih Terim'le gitti Milan'a.
Yani bu böyle değil midir?
Orada ayrılmalı mıydı?
Beni buraya diyelim, beni buraya
Ya artık Ümit Davala, Fatih Terim ne olursun bak
Ancelotti dönemi.
örnek veriyorum he.
Fenerbahçeliler ayıp oluyor ne olur.
Hayır.
Örneği ver, başka bir örnek.
Aa, benzer örnek.
Fenerbahçe'den başka bir örnek bulalım ne olursun.
Örnek veriyorum, beni buraya Ertem getirdi ya da diyelim Sinan abi, Ahmet Hoca, sen X birisi. Yarın o gittiği zaman ben demeliyim ki ya bir kulübe gittim. Beni bir sporcu direktör getirdi, bir menajer getirdi. O giderse onunla benim gitmem lazım. Hani Allah'tan bir şey gelip sağlığına candan olmadığı sürece. Benim anlayışım budur.
Evet.
Ona göre doğru olan odur, bana göre doğru olan budur. Yani sen Fenerbahçe takımına hoca oldun. Herkesin kolay kolay ulaşamayacağı bir yere hoca oldun. Oraya bu şans, ha bunu değerlendirmek istiyor olabilirsin ama bu şans sana biri verdiyse, bak şimdi insanlar hep iki gün sonrayı düşünüyor. Acaba Aziz Yıldırım olmazsa, Aziz Yıldırım giderse, Aziz Yıldırım dönemi biterse, hani vardı ya, Jacklar, Jackler, hani gelecek zamanla bu işler olmaz. Biraz dost doğru olacaksın. Beni Aziz Yıldırım getirdi kardeşim, onunla geldim, onunla giderim diyeceksin. Beni Mehmet Ali Aydınlar getirdi, onunla gelirim, onunla giderim diyeceksin. Seçim bittikten sonra Aziz Yıldırım baba gibi. Yok Aziz Yıldırım hani şöyle demenin bir anlamı yok.
Ahmet abi katılıyor musunuz siz kaptana?
Katılmıyorum. Tabii ki katılmıyorum. Hiçbir şeyine katılmıyorum.
Ya ben hoca katılsın diye söylemedim zaten de.
Yok yok, ben de hani karşı bir fikir olarak ne diyecek diye merak ettim.
O fikrini söyledim. Hayır. ERSUN YANAL anlaşmayı Fenerbahçe Spor Kulübü ile yaptı. Parasını Aziz Yıldırım'dan değil Fenerbahçe kurumsal kimliğinden almaktadır. Eğer bu mantık doğru olmuş olsaydı, mesela ben bir takıma antrenör oldum. Seni Merzifonspor'dan transfer ettim takıma. Ben antrenörlükte istifa ettim. <clears throat> Bu mantığa göre senin de futbolculuktan ayrılman lazım.
Tabii tabii doğru.
Kabul edilemez.
Ne alakası var ya?
Ümit'in teorisini <laughs> kesinlikle kabul etmiyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Ben Aziz Yıldırım'la gelmiş o.
Futbolculuk aynı şey değildir. Bir takımda 25 futbolcu vardır.
Evet. Evet.
Sen beni göreve getirmişsin ve orada bir nüans var.
Evet.
Seçilme ihtimali olan insan Seni 6 ay önceki görevinden ya da 3 yıl önceki görevinden bir şekilde uzaklaştırmış bir insan. Sen bir daha hala onunla çalışmayı düşünüyorsan burada bir anormallik vardır.
Hiç anormallik yok. Bana göre
Çalışırsan 3 hafta sonra gönderecek zaten seni.
başka göndersin. Bakın ben hayır, profesyonellikte duruş olmaz.
Ama bir duruş diye bir şey vardır. Bu benim görüşüm ya.
Profesyonellikte duruş diye bir şey yoktur. Ben imzamı Fenerbahçe Spor Kulübü'yle attım.
Profesyonelsin, adın alıyor.
Ha şunu söyleyebilirsin. Ben Aziz Yıldırım'ın kazanmasını istiyorum. Kendisini çok seviyorum <clears throat> diyebilirsin. Ama ben onunla geldim, onunla giderim. Peki Aziz Yıldırım kazanamadı. Mehmet Ali Aydınlar geldi, istifa ettin. Sen Fenerbahçe'ye zarar vermiyor musun? Bak işler tıkır tıkır gidiyor. Değil mi? 11 maç, 8 galibiyet, 9 galibiyet.
Tabii.
Ve o zaman 8 veya 7 galibiyet vardı. Ben kurumlarla yapılan anlaşmada bu tür arabesk yaklaşımların sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Zaten genelde içi boş oluyor hocam. Sahtekarca oluyor. Bak senin için söylemiyorum. Ümit biraz farklı bir adam ama genelde bunlar sahtekarca oluyor.
Hangi anlamda?
Yani ben bununla geldim, bununla giderim, benim bilmem neyim mi aksam bilmem ne diyor. Emre Belözoğlu.
O aynı şey ama futbolcu olarak anlamadın ki.
Yani hocam profesyonellik ayrı. Ha, dava varsa, inancın varsa inanç ayrı.
Ben demiyorum ERSUN Yanal, ben ERSUN Yanal, ben Galatasaray'ı çalıştırmam desin demiyorum ki. Ben ERSUN Yanal Trabzonspor'u çalıştırmam desin demiyorum ki. Ama sen en zor zamanında antrenör kariyerinin en başarısız döneminde Fenerbahçe'ye teknik adam yapmışsa bir insan seni. Sen onunla ilgili bu söylemi söyleyebilmen lazım.
Bak orada da felsefi olarak yanlış var. Aziz Yıldırım ERSUN Yanal'a kıyak olsun diye onu antrenör yapmadı.
Fener'i başarılı yapacak diyor.
Profesyonel hayatta kimse kimseye kıyak yapmaz. Genel anlamda senin bir lafın vardır.
Tamam.
Kul kula acımaz, Allah kula acır. Profesyonel hayatta kimse kimseye mutlu olsun, cebi para görsün diye bir imkan sağlamaz.
Doğru. Bir, tabii.
Herkes yani
Hocam kimse kimseye mutlu olsun diye demedi ki.
Mesela biz de buradaysak hepimiz izlendiğimiz için buradayız.
yanında çalışan şoföre de, efendim evinde çalışan kadına da, personeline de, başkanı olduğun kulübe antrenör getirirken ya şu ERSUN Yanal'a bir kıyak yapayım diye getirmez.
Hah. Bravo. Ekmek vereyim diye gelmez.
ERSUN Yanal gelsin, şöyle hesaplamıştır Aziz Yıldırım. Ne olacağımız belli değil. ERSUN Yanal'ın maliyeti düşük. Yılda 1-1,5'la götürürüm bu işi.
Tamam ben de onu söylüyorum. Ben mutlu olsun diye demedim ki.
Ha. Hayır. ERSUN Yanal'a kıyak yapmadı aslında.
Bravo.
Ya ben kıyak...
Aziz Yıldırım kendine kıyak yaptı. Onun için benim anlayışım budur ki kurumlarda bu tür
Hocam sen benim söylediğimden ne anladın? Ben ERSUN Yanal'a kıyak mı yaptı dedim.
Arabesk buldu.
o getirdi beni diyorsun.
Ben dedim ki ERSUN Yanal'ın bugüne kadarki antrenörlük kariyerinde en başarısız olduğu dönemde bile belki çok daha önce gelmesi gereken yere aldı getirdi diyorum.
Evet. Tamam getirdi.
Buna rağmen ve karşısında kendisini bundan 3 yıl önce görevinden almış bir başkan adayı var. Ve kendisine her türlü bu görevi arkasında durarak vermiş bir adam var. Yani şunu söylemek, başkan seçilmese ben yokum, ben de onunla beraber bırakırım demek.
Son derece arabesk ve şey olur, duygusal bir yaklaşım olur.
Sana göre öyle, bana göre değil.
Romantik bir davranış olur.
Bence olmaz.
Profesyonellikte romantiklikte iş, romantiklikte iş yoktur.
Realizm vardır. Realizm.
Tabii.
Ya hangi realizm?
Profesyonellikte realizm vardır.
Zaten 3 hafta sonra yeni başkan geldiği zaman gideceğini bilmiyor mu kardeşim?
Sen Galatasaray'la oynamaz mıydın?
İki mağlubiyette. Bunları yaşamadınız mı?
Galatasaray'la oynamaz mıydın sen mesela teklif gelirse oynardın.
Bak şimdi şu profesyonellikte her şey vardır. Hiç kimse, hiçbirimiz Fenerbahçe'de doğmadık. Hiçbirimiz Galatasaray'da doğmadık.
Selçuk İlhan oynadı mesela.
Hiçbirimiz Beşiktaş'ta doğmadık. Yani bunlar aynı şey değil. Ben bunu demesin, desin demiyorum.
Evet.
Ama ben onu herhalde anlatamadım ama yani
Sen şunu diyorsun yani Ersun Yanal'a büyük bir lütuf yaptı Aziz Başkan diyorsun ya da favor yaptı diyelim.
lütuf yapmadı. Yani bu
Yani bir iyilik yaptı. Yani o da onun iyiliğinin karşılığını versin, şey yapmasın diyorsun sen galiba.
ya bunun çok örneği vardır. Giden başkanın arkasından görevinde kalıp o ilişkiler çok samimi olmayıp 3 hafta sonra farklı bahanelerle tekrar ayrılacağı belli olan antrenörler ve ayrılmış antrenörler vardır.
Onda maliyetini düşürür. İstifa ettiği zaman para almıyor.
Zaten bir yıllık mukavelesi var.
Kovulduğu zaman şey. Ha. Neyse yani evet. Sonuç olarak bunlar genelde profesyonel hayatta artık unutmamız gereken klişeler.